Bu toplama çıkarmaya göre daha kolay. Tek bir kural var. Eğer işaretleri aynı olursa çarpma bölmede tek bir kural var. Aynı olursa sonuç pozitif. Aynıysa pozitif. Farklıysa artı ve eksi ise negatif. Aynıysa pozitif, farklıysa negatif. Olay bu kadar. Sildik, sorularıma gelelim. Eksiyi artıya böleceğim. Farklı olduğu için negatif. on ikiyi dörde böl üç. Bu kadar. Çarpma işlemi aynı olduğu için pozitif. yedi kere dört yirmi sekiz. Bölme işlemi eksi artı farklı olduğu için negatif. yirmi sekizi dörde böl yedi. Bölme işlemi artıyı eksiye böldüğüm için farklı negatif. kırkı beşe böl sekiz. Son sorumuz eksi yüz çarpı on. Bu işaret yoksa pozitiftir. O zaman cevap ne olacak? Eksi bin olacak.